Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox diyorsunuz. Alın size Melon Sandbox. Ama arkadaşlar bugün Captus Titan'ı, arkadaşlar hani Captus Titan gelecek demiştim ya. Bugün sizle beraber Captus Titan'ı yapacağız. Arkadaşlar Captus Titan'ı yapacağız sizle beraber. Hani yirmi kat falan daha güçlü dedik de. <laughs> Bir saniye. Captus Titan'ı yapacağız arkadaşlar sizinle beraber. Gördüğünüz gibi Captus Titan'ı bu. Şaka şaka. İlk başta bakın arkadaşlar. Bakın diyorum zaten görüyorsunuz oğlum. Captus Titan hakkında da birazcık bilgilendirme yapmış oluruz burada da. Bu kadar da değil lan, dur. üç Titan birleşiminden güçsüz olacak bu arada, onu söyleyeyim. Yani şu üç Titan birleşimi var ya, bundan güçsüz olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. üç Titan birleşimi kadar oğlum. Şu kadar falan filan olsun. Birazcık da. Evet evet. Bu kadar iyi. Bu boyut iyi. Şimdi arkadaşlar Apple'a bakalım. Titan Apple'dan daha büyük herhalde. Ama oğlum Titan Apple var ya, aralarından en havalısı he. Vallahi Titan Apple aralarından en, en havalısı. Oha. Oha oğlum, aralarındaki farka bak. Yuh lan. Hadi bakalım. Senin ağzına. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar Captus Titan'ı bacak kolunu şu şekilde uzatalım. Bu arada beni linçleyen bazı arkadaşlar var. Linç, linçleyeceksiniz. Bir de bazı arkadaşlar diyor ki K M S bin iki yüz on birden mi çaldın diyor. K M S bin iki yüz on birden çalmadım. Ben Melonlar ve Sakonlar sesini. K M S bin iki yüz on iki belki on bir benden çalmış olabilir. Çünkü ben bu seriye K M S bin iki yüz, bin iki yüz on birden önce başladım. Onu söyleyeyim. Yani burada gelip de bir bok bilmeden gelip beni linçleyen arkadaşlarınız var. Arkadaşlar var. Boş konuşmayın, siktirin gidin. Bakın, bakın bakalım ben mi daha önce başlamışım, o, o mu? Ben daha önce başladım bu seriye. <sighs> Onu söyleyeyim size. Bu kadar. Galiba Captus Titan çok güçlü olacağı için. Çok güçlü mü olacak Captus Titan? Çok, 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 çok. İlk başta yanlara şunlardan koyacağım. Şundan koyacağım bakın. Yok yanlar değil de bak. Şu kola bundan koyacağım. Bence gayet güzel. Ama birazcık da büyümeye bir saniye. Elini alsın. Evet evet elini alsın. Şimdi büyü. Çok iyi oldu. Tamam. Bakın şimdi yok şu ipleri açalım.
Hmm, şimdi bakın. Amına ya ne oluyor? Bakın. Arkadaşlar bir de böyle yapacağız. Şimdi bakın bir de buradan bir de ana lan biz şeyden bağlıyormuşuz bir saniye. Bir tane buradan, bir tane ise de buradan bağlayacağız. Şimdi bakalım nasıl oldu. Nasıl ama. Heh. Şu tam olmadı gibi. O yüzden onu sileceğim. Bu zaten ele alındı. O yüzden şimdi bu. Aa, nasıl olmadı lan? Bir saniye. Ben bakın hareket ederken bağlayacağım. İzle. <laughs> Yaptım. I am crazy boy. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten çok güçlü. Görüyorsunuz yani. Ama benimki kadar güçlü olmayacak bunun silahı. O yüzden şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Bakın arkadaşlar normalde böyle olacak. Yani niye hareket et? He şey. <laughs> Ben normalde bu şekilde olacak. Tamam mı? Oğlum bir şeyle şey yapıyorduk ya. Başlayacağım şimdi ne şey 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 şey. Böyle olsun. Evet evet böyle olsun. Tamam bak böyle iyi. Bak şu tamam. Şimdi bunu bu şekilde şey yapalım. Şimdi arkadaşlar kalbini yapacağız. Kalbinden birazcık Apple Titan'dan ki kalbi kopyala yapıştır yapacağım. Onu da kızmayın bana. Çünkü gerçekten arkadaşlar böyle şeyler yapmak aşırı uzun sürüyor. Hele yirmi kat güçlü falan filan. Bunlar çok uzun arkadaşlar. Belki bana inanmayanlarınız olacak ama bana inananlar varsa onları öpüyorum. Heh. Ha, heh. Bu şekilde şimdi bunu bu şekilde yapacağız. Bunu bu şekilde buraya getireceğiz. Şimdi Melon Titan'ım. Siktir git, seninle işimiz bitti. <laughs> Aga be, Melon Titan üzgün. Lan ne Melon Titan'ı? Şey Titan üzgün. Apple Titan'ı mı? Adını da unuttum Apple Titan'ı. Kendim yaptım, kendim unuttum. Şimdi arkadaşlar bunun rengini ne yapsam? Bunun rengini ne yapayım? Mavi mi yapsam acaba? Kaktüs anasını satayım. Yeşil yapacağım. Kaktüs olduğu için yeşil yapacağım. Ama birazcık daha şey yani melonun ye melonun yeşili gibi değil yani bu. Melonun yeşili gibi değil de böyle şu yeşilden olsun. Hay ben böyle işi ya. Şu an unuttum.
Hmm. Heh, böyle. La orada can can mı var? Yeter ama ha. Orada ok yazıyor. Bak. Şimdi oldu. Kafamı kıracağım ha. İşte arkadaşlar ben yaparken hep böyle sıkıntılarla karşılaşıyorum. O yüzden yoruluyorum ya. Onu diyorum ben size. O yüzden çok zor. Heh, tamam. Sinirlerim bozuluyor. Ama bu büyük bir titan. O yüzden birazcık büyüteceğim. Böyle olsun. Böyle iyi mi lan? Yok. Şu şey böyle olsun. Lan bu birazcık içeri gö gömül. Yok lan. Ama ne yok lan, yok lan. Heh, bakın şimdi bunu bu şekilde bağlayacağız. Evet, kalp kısmı da tamam değil. Çünkü şey yapmışız arkadaşlar. Bir saniye pardon. Heh, tamam oldu. Tamam. Şuna birazcık içeri sokuyorum. Tamam, soktum. Evet. Kalbi de böyleydi. Oha oğlum, ışığına bak nereye kadar gidiyor. Oha anasını satayım. Neyse. Şu kafanın feyzini bir kaldıralım arkadaşlar. Çünkü bakın. Heh, tamam şimdi oldu. Şu kafasındaki şeyi de bir kaldıralım. Hı? Niye kafam? Ne? <laughs> Bunu da gözünü yeşil yapacağım. E, bu bildiğim Melon Titan V iki oldu. Şaka şaka. Birazcık da ama şey ya, koyu yapalım. Yani şöyle tam yeşil götürelim ama birazcık da koyu gibi. Yok lan, şöyle parlak ya. Tam yeşil değil böyle şey, e, tam yeşil değil diyorum ama. Heh, bakın bu renk. Çünkü bu tam yeşil de değil. Tam ne amına koyayım bu? <laughs> Ne bileyim ama. Şimdi set layer'dan en öne getireceğiz. Şimdiden dokuz dakika olmuş ve biz bunları yapabildik. Heh, bakalım şimdi gözle deneyelim. Yok. Ama, ama sürpriz olacaktı ya bu titan. Neyse arkadaşlar yine de yapalım. Sürpriz olmasın. Bu sefer de hadi. Bu seferlik sürpriz yapmadım bu arada. Bu arada arkadaşlar Şey Titan'ı yapayım mı? Ee, Apple Titan yapayım mı? İstiyorsunuz mu Apple, Apple Titan'ı? Apple Titan'ı istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Gözden Eymen'in gözünü çalacağım. <laughs> Şu gözünü çalacağım. Bu arada bu aralar Eymen de hiç yorum atmıyor YouTube kanalımıza. Eymen küstü mü la bize, niye yorum atmıyorsun? beş altı yapalım. Artı altı. Bakıyoruz sen hepsinden daha şey. Şimdi arkadaşlar bunu büyüteceğiz. Büyüt büyüt büyüt. Büyüt lan. Hı, tamam. Bu boyut iyi. Bu boyut iyi dedik şey oldu. Bu arada Dekro adlı bir tane arkadaşımız, Dekro adlı arkadaşımız, ben böyle Captus Titan büyüklüğünde Titan karakterler yapmıyorum, onu söyleyeyim. Böyle Titan boyutunda karakterler istemeyin benden çünkü yapmayacağım. Titan boyutunda iyi karakterleri yapmıyorum, onu söyleyeyim. Hep de ben de şu, şu boyutta olsun. Ben full yani orta boyda yapıyorum sizin karakterlerinizi. Gelip de böyle şey yapmıyorum böyle Titan boyutunda gibi. Belki sizin karakterleriniz birleştiğinde Titan ol-, olur. Ve olacak da zaten. Sizin karakter... Aa evet, takipçilerimin karakteri birleşince Titan olsun. Evet arkadaşlar öyle çok iyi olur. Sizin karakterleriniz de birleşince apayrı bir Titan olur işte. Ama normalde de gelip bana demeyin. Benim Titanım, benim karakterim Titan boyutunda olsun falan filan demeyin. Çünkü diğer arkadaşlara haksızlık olur. Çünkü onlar bu bilgiyi bilmiyordu. Onlar bilseler, yani bilseler de gelen geçen herkes derdi ki ben, ben benimki de şu Titan boyutunda olsun, benimki bu Titan boyutunda olsun derlerdi. Yani yapmıyorum, yapmayacağım o şekilde isterseniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sonradan gelip de niye benim karakterimi bu boyutta yaptın demeyin bana. Çünkü ben öyle denince de delirmeye başlıyorum. Oğlum çok boş kaldı lan. Bir tane şu silahtan koyduk. Hadi eyvallah da. Şu kola da bir şeyler koyacağız arkadaşlar. Şu silahı birazcık daha büyütelim be. Oh, rahatladım. Birazcık daha büyük olması beni rahatlattı. Çünkü elinde çok minnak duruyordu. Bu arada arkadaşlar çok havalı durmadı mı lan? Uy, oğlum çok havalı durdu. Şimdi buna buna Türkçe'ye bak amına. Türkçe alıyor şu an. Şimdi hmm, ne koysak be ya? Şu kılıçtan koysam kopyala yapıştır dersiniz. Şaka şaka. Hmm, nam nam nam.
Bekle arkadaşlar, şunun gözüne de bir şeyler koyalım. Bütün titanlarda göze, gözden bir şeyler çıkıyor. Bu zaten on kat daha güçlü. Bunda niye çıkmasın yani? Bunun gözünden de bence bunu kaldıralım. Oha oğlum, niye kasıyor bu? Şimdi arkadaşlar gözünden de şey çıksın. Bunun kalbinden de bence bu çıksın. Adı üstünde güçlü anasını satayım. Güçlü bir titan olacağı için böyle şey yapmamız gerekiyor. Şu an diğer titanlar bize sövüyor. Niye biz de modlu eşyaları kullanmıyorsun diyor. Böyle her yerden de bağladık anasını satayım. Niye acaba? <laughs> Boş verin. Birazcık büyütelim. Tam bak. Uf, şöyle tam bak. Oh my god. Tam bak şu sarı şey çıksın. Uf arkadaşlar çok iyi olmadı mı? Ananı <laughs> şey oldu bir saniye. Zaman duruluymuş anasını satayım. Zaman duruluymuş ne ama Türkçe'ye bak. Neyse kendimize çok fena Türkçe'de yargıladık. Kapatın şu müziği yeter ya, her her gün tekstilde şu boktan şöyle boktan boktan müzikler çalıyor mu? Ne müzikmiş amına koyayım? Müziksiz yapamıyorsunuz mu? Siktirin gidin ya. Bu tekstili kim kurduysa onun ben kafasına uçan tekme yapıştırayım. Uf, arkadaşlar çok havalı değil mi? <sighs> Oğlum harbiden çok havalı. <laughs> Neyse boş yapmayalım. Ben kendim yaptığım için çok havalı diyorum. Ama harbiden şaka maka bir yana çok çok havalı oldu. Vazgeçtim, Apple Titan'ı ağlayabilirsin. <laughs> Uy. Sende de bu kılıç olsun. Evet evet. Bunda da bu kılıç olsun. Kapatın lan şu müziği artık yeter.
Abi bak niye otomatikmen şey oluyor ya? Sikeceğim şimdi. Lan. Ne? Of. Arkadaşlar çok şekil olmadı mı? Ama ben daha şekilim. <laughs> Arkadaşlar ben mi daha şekilim yoksa bu mu? Benim tarafımda olanlar şimdiden videoyu like atıp abone olabilir. Şaka şaka, ne alakam. <laughs> Dur lan bekle, çok geriye gitmiş. Çok geriye gitmiş. Şunu birazcık şöyle yapalım. Bu arada artık beni linçleyenleri direkt ben kanaldan banlayacağım. Hiç laf dalaşına girmeyeceğim. O yüzden ben, beni linçlerle linçleyenler laf dalaşına girecekseniz iki defa düşünün. Çünkü bir daha gire giremeyeceksiniz. Giremeyeceğiniz zaman da ne olacak? Hemen kuduracaksınız tabii. Hı? Belli yani kuduracağınız. Beni linçleyenler ne alaka şu an? Arkadaşlar. Bir de ne yapalım? Bunun kafasına ne koyalım? Bir saniye, bunun gözüne de koyalım. Ee, ne koyayım ben bunun kafasına şimdi, anasını satayım ya. Gözüne de bunu koyalım. Bak abi. Sokacağım bak, otomatikmen olma ya. Otomatikmen bir anda şey oluyor, düşüyor anasını satayım. Her bok ber berbat oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bakalım. Evet. Bakmak için beş yüz defa <laughs> salladım anasını. Birazcık büyük olsun. Evet, şu şekilde koyacağım. Çünkü şöyle bir şey var ki. Sonra bunu şey yapacağız. Anladınız işte ya. Her bokun da felfe, felsefesi. Her yorum bana bir tokat arkadaşlar. Ve da her like diyelim. Dur lan arkadaşlar, şu silah nasıl bir şey? Ben şu silahı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar izninizle iki dakika şu silahı kullanabilir miyim? Nerede o silah? Togun. Ne mesela bu? Her yere şey mi fırlatıyor bu? Oha, bu attığın yeri büyütüyor. Çok da umuyor. Um, Bakalım şimdi melonda deneyelim. E büyütmedi. What the fuck? Ananı.
Ya ben bir malım ya. <laughs> Şey oldu. Arkadaşlar büyüdü ya. Neyse üstleri. Iy, üstsüz hiç havalı değil. Üstsüz bok gibi. Yani rencide etmek istemiyorum ama üstsüz harbiden bok gibi. İğrenç. Şundan hemen üstü, şunun hemen üstünü giydireyim, çok çirkin duruyor ama. Deneyecektik, bok ettik ama. Bir daha denersen ben de ne uğurlayayım. Titan etkisizleştirme şey olarak kullanırım ben o silahın videolarımda. Daha yeni öğrendim ama kaç yıllık Melon Playground oyuncusuyum. Daha yeni öğrendim o silahın ne işe yaradığını. Melon, o, şimdi yorumdaki herkes buradaki dakika şeyini ayarlayacak. Sonra Melon Play... Ya siktir git ya. Mahalleden vurur diye tır geçiyor anasını satayım sanki ya. Allah Allah. Bizim de mahallenin var ya her yerinde ev yapıyorlar. Oh be. Level up. Level. Şimdi kafasına da aynı şeydeki gibi koyacağım. Ee, neydi lan? O şu dönen şey var ya, ondan koyacağım. Ondan koyacağım yani. Bak bak gene otomatikman oluyor. Sikeceğim abi, yeter. Ne sürekli her bok otomatikman şey oluyor ya. Şunu hemen bağlayayım arkadaşlar. I am the king ya. King. <laughs> Evet, I am da gerçekten king. Vallahi king lan. İnanmıyorsunuz mu? <laughs> Tamam, şimdi bok hareket eder. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar her şeyin yeri değişmiş olabilir bu arada. Söyleyeyim. Çek şu kodumun silahlarını. Çek şunları, çek abisi. Çek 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 çek. Bunlar bir şey olmamış değil mi? Evet, olmamış. Oh my god. Jetpack'i de kopyala yapıştır yapacağım bu arada. Çünkü bu sadece gösterme videosu anasını satayım. Ne direkt otomatikman full komple yapılışını mı gösteriyoruz sanki anasını satayım. Göstermiyoruz, o yüzden bu şekilde yapacağım. Benim paça günüm böyle yani. Yok ya Melon. Sen Melon'un şeyi çok kötü. İğrenç yani, bok gibi.
Şunu alalım o zaman. Oha lan ne kadar küçük. <laughs> Çok küçük lan. Bu video için yapmıştım ben bunu da. Bayağı bir küçükmüş bu. Titan Pumpkin'e bak. Titan Pumpkin'in video yapılışında ne kadar minnakmış. Aa, ki. Ama ne karşı tekstinde ne hangi müzik çalarsa ben o müziğin bağımlısı oluyorum he. Vallahi ya. I am in a king I a king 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 king. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir jetpack olacak. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir jetpack olacak. Neyse şaka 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 maka bir yana harbiden şimdi bunu eşek kadar yapacağız. Şöyle büyütelim. Uf. Arkadaşlar çok yakışıklı olmadı mı? Bu ne oğlum, kendisinden büyük de olmasın. Veya da olsun lan, böyle olsun. Eşek gibi olsun. <laughs> Jetpack'i Titanlardan daha büyük. Ama harbiden vallahi de jetpack'i Titanlardan daha büyük. Jet... Oğlum ben niye sürekli buna dokunup dokunup duruyorum anasını satayım. Şimdi so. Bekleyin şimdi şunu freeze'ini bir kaldıralım arkadaşlar. Freeze. Kaldıralım beyler. Çıkacağım bak ya. Öf. Koy şunu şu şekilde. Tamam oldu. Şimdi. Ana niye hareket etmiyor lan? Çünkü bu sefer de şey. Çünkü bu sefer de şey. <laughs> Oğlum dur lan. What the fuck? Bu nereden freeze oğlum o zaman? Koldan freeze. Şu an bir şey freeze mi lan burada? Baksanıza hareket etmiyor çünkü. Lan yoksa düşündüğüm şey mi ya? Ne bak. Koy şunların hepsini bir kardeş. Kedullah. Kedullillah. Kedullillah. Vili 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 vili. Vili.
Hı. Ha. O madem öyle niye hareket etmiyor bu? Şeyden dolayıymış. Anam delireceğim ya. Evet arkadaşlar. Şu an Aa. Ee, şimdi. Şimdi bakın şunların ananı mı? Şimdi şunu şu şekilde koyduk. Tamam, çek şu elini kolunu. Çek şu elini kolunu çek. Tamam, şimdi şunu şu şekilde seçiyoruz. Koysan oğlum. Bir saniye arkadaşlar, şey olduğu için. Lan. Heh. Şimdi koyacağız. Ha. Tak. Evet. Bu kadar. Böyle astro kolu falan filan koymamı istiyorsanız buna diyeceğim, upgrade'inde gelecek. Astro kolu hali bunun. Bu upgrade olduğunda astro kolu hali de gelecek. Merak etmeyin. <sighs> Nefesim götüme karıştı arkadaşlar. Bu kadar da. Yok lan, dur bekle. Şuradaki renkleri hemen bir ayarlayalım kardeşim. Renkleri sallayacağım bu arada. yirmi kat dedik ya, o yüzden sallayacağım birazcık. Zaten direkt ben şu şekilde böyle koydum mu oluyor yani. Zamanı hareket ettirsen oğlum. Zamanı hareket ettirsene. Oh my god, Türkçe'ye bak. Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur, emin olur ya. Caddede dur, o seni bulur ya, biri olur, eminin olur ya. Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin, nasılsın, iyisin? Nar şekilsin öyle, kıyakmış ablam bana da söyle. Ragadıttım pam ya da rak yaptım hepsini. Kuruldu kankam, kurdu tuzak. Çakar sana bu parçam respekt olsun babaya. Selam olsun canolara, döndü kefo paşa. Bundan sonra bakarım lan aşağı. One down. Legante kuzenim çakar sana. Öf ya. Şey oldu arkadaşlar, inşallah hiçbir şey kaymamıştır. Uğraşamam çünkü kendim.
Amına koyayım, şuradan tutuyorum ya. Hı, tamam bak. Bu şekilde içeri soksak nasıl olur? Bu şekilde içeri soksak olmamış. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde kullanacağız. Evet böyle. Bu şekilde. Evet. Uzaya kadar uçuyor. Evet. Bu şekilde. Bence gayet havalı oldu. Ben öyle düşünüyorum. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Kapat.